Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber PK XD'deki bütün paramı bitiriyorum. Gerçekten bitirmek hiç istemiyorum ama bayağı bir param var. Bayağı bir param var. Bakalım bitireceğiz artık. Bitirmek istemiyorum. Ben eskiden paramı örümcek eve biriktiriyordum. Onun yerine iki tane ev aldım. Ben karakterim böyle... Aa, bir dakika. Bir şeyimi unutmuşum. Tamam. Bunu boşu boşuna mı bu kadar 10 elmas verdim? Şimdi hemen bir evimize ışınlanalım. Evim Hello Kitty ev. Lütfen, lütfen şuradan şöyle bakabilirsiniz. Ay. Şuradan şöyle bakabilirsiniz. Selin. Selin. Lütfen siz de benim evime beğeni atın. Ben de size atarım he. Bu ve bu evini aldım onun yerine. Şimdi evlerimi tanıtacağım. İlk önce ev tanıtma. Bu ilk başlangıçtaki ev. Ve böyle. Timsah, Bomi. Evet, her böyle girdiğimizde hayvanlar buraya yapışıp kalıyor. Burada bir tane dolabım var. Burada bir tane halım var. Burada bir tane yatağım var. Hemen hemen geçmek istiyorum çünkü paramı bitirmek istemiyorum. Yanlış söyledim. Neyse, burada böyle şeyim var. Burada böyle yatağım var. Burada böyle bilgisayarım var. Pufum. Puf. Buna hiç ellemedim. Bu Bomi. Bu böyle başlangıçta sandalye ayarlamak çok çok zor olduğu için, sadece şu ikisi olduğu için o yüzden boş bıraktım. Aha, bir şey fark ettim. Aa, buzdolabının içinde çıktım. Su içim ya, çok <laughs> Bu arada çantamda da bunlar var. Sadece bunlar var. Ben diğer evime geçeyim. Bu ev. Bakın hepsini böyle buluta boyadım. Nedense. Bakın benim bu yer acayip hoşuma gitti. Burası da benim odam. Burası, evet, burası tuvalet. Uhu, uhu. Burası da petimin odası. Petlerimin yani. 3 tane petim var. Hemen tanıtmak istiyorum çünkü paramı bitirmek istemiyorum. İstemiyorum. O yüzden yavaş yavaş.
<laughs> Bayağı bir küçük gözüküyor ama içine girdiğimizde bayağı büyük. Burada böyle benim param olmadığı için televizyon alamadım. Ama alacağım. İnşallah alacağım. Burası da oturma odasıydı. Burası mutfak. Burası benim odam. Ben buradaki odamı acayip beğendim. İşte burası da böyle yine petimin odası. Burası da oyun odası. Böyle burası da tuvalet yapmıştım. Oyun odasına belki bir pırtımız gelir oyun oynarken. O yüzden <laughs> ne yapayım, başka bir yer bulamadım. Şimdi bombastik Hello Kitty. Burada böyle televizyonum var, kaka dursun. Burada böyle oturuyorum. Burası misafir odası. Burası tuvalet. Ay pardon. <laughs> Mutfağa tuvalet dedim. <laughs> Tövbe tövbe. Burası da mutfak. Aa merhaba. Benimle aynı saçlı olan kız. Aa, beni arkadaş attı. Ben de kabul ettim. Merhaba. Merhaba benimle aynı saçlı olan kız. Ay bir dakika, ona öpücük yollayacağım. Bakayım ne diyecek. <laughs> Tamam. Tamam. Evimi tanıtacaktım. Tamam. Tamam hadi çıkalım. Bu arada videodasın. Bunu da öğrenirsin artık. Ben söylemeyeyim. Hadi. Aa, tam komşuymuşuz. Dur, iki beğenisi var. Beğeneyim, yazık. O benim evimi beğenmediyse bile ben onun evini beğeneyim. Oo, parti. Büm büm. Hoppa. Aa, evi de bayağı güzel. Burası kendi odası herhalde. Ben arkadaş isteği olanlara direkt tamam diyorum. Aa, geçiyor. Burası ne? Ay bu ne? Aa. Benim timsah nerede? Aha bu da böyleymiş. Merhaba benim. Gel çıkak benim evime gidelim. Böyle 3 tane evim var. Ay 4 tane evim var arkadaşlar. Tam da komşuyuz. Yuppi. <laughs> 3 beğenisi var. Dur beğen evimi.
Yeee, 18 oldu. <laughs> Ziyaretçi. Dur. Amele. Gel şu kızın bir evine bakalım. Amele. Amele değişik isim. Yani hiçbir şey yok. Aa, bir şey yok dedim de varmış. Ben böyle bir çadır almayı düşünüyorum. Neyse, şimdi paramı harcama zamanı geldi. Benim evim nerede? Ha, buradaymış. Merhaba Defne. Ay, hemen bakayım. Defneciğim. Şurada da kaka duruyor ya. Allah'ım yarabbim. Şimdi benim odama birkaç bir şey eklemek istiyorum. Hatta yok. Tuvalet, bak lütfen şu tuvalete artık bir şey alabilir miyim? Tuvalet bomboş. Bakayım buradaki her şey param yetiyor mu? Sadece elmaslarla yetmiyor. Yani her şey yetiyor diye sayalım. Paramı da bitirmek istemiyorum. O yüzden şöyle en ucuzlarına gideceğim. Şu mor ve şunu görüyorsunuz. Ben hemen bunu yapıyorum. Sonra insanlar kafa yapabilecek. Birazcık boşluk bırakayım da tuvalet geldi koyacağım. Param, param, param. Param gitti. Mesela şu daha güzel. Aldım. <laughs> Ama çok az param kaldı. Hemen tuvaleti. De musluk. Musluk en önemlisi. Musluk. Çöp kovası yapmayacağım. Ana tuvalet yan mı duruyor? Tuvalet kağıdı yani. Tuvalet diyorum da. Mesela şu daha güzel. Ama bu niye böyle duruyor? Ana arkadaş. Ne oldu ya? Böyle hemen yapalım. Duş şeyi de alalım. Yıkanma şeyi. Ama çok pahalı almayacağım. Çok pahalı almayacağım. Bana ne, bana ne almayacağım. İnsanların eli ıslak kalmasın anam.
Tamam. Param. Hepsini tuvalete harcadım. Hepsini tuvalete harcadım. Olamaz. Hayır, olamaz. Ben böyle almayacağım. Böyle alacağım çünkü param çok az. Para, bak sırf. Ama bir de inşallah altta da kabul ediyordur. Al, tuvalet buradaydı. Ana, ben yine alamam. Sadece üstte tuvalet var. Bana ne? Bir de bir yerde ne alacaktım ya? He, tuvalet alacaktım. He, tamam. He. Şundaydım.
Hoş geldin. Hoş geldin.
Arkadaşlar diğer videomda görüşürüz. Görüşmek üzere. Bay bay.